Rus Mafyası SG'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'da en son attığım videonun yorumlarına cevap vereceğim. Yemeksepetinde paket atacak arkadaşlar için güzel bir soru cevap videosu olacak. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, özellikle gelen sorular şu şekilde oluyor. Çalışma saatini biz mi belirliyoruz? Nasıl oluyor? Nasıl gidiyor? Çalışma saatini belirledikten sonra istediğimiz saat kadar mı çalışıyoruz? İstediğimiz vakit molaya çıkabiliyor muyuz? Yemeksepetinde şirket kurmamız bizim adımıza mı gerekiyor? Başkasının adına şirket kurup biz çalışabiliyor muyuz? Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Yemeksepetinde çalışmanız için kendi adınıza şirket kuruyorsunuz. Çünkü uygulamada ilk başladığınızda selfie çektiğiniz için başkasının adına çalışamayacağınız anlamına geliyor bu. Yani o uygulama evet senin çalıştığın anlamına geliyor. Kesinlikle kendi adınıza şirket kurmanız gerekiyor. Genellikle motorlar skuter oluyor. Skuter motorlarda bakın gördüğünüz gibi kışın şu şekilde kullandığınız için rüzgarda korunuyorsunuz. Şu an hava yağışlı. Ben paket atmıyorum. Pakete çıkmadım şu anda. İşten çıktım, eve doğru dönüyorum ve yorumlarınızı cevaplıyorum artık. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Şu anda hava yağışlı olduğu için genelde yağışlı havalarda şu şekilde gittiğinizde de bazen ayaklarınız ıslanıyor. Bunu önleyebilmek adına şuralarda koruma demirlerinin üstüne ayaklarınızı uzattığınızda daha az ıslanıyor. Yani yukarıdan yağmur yağmadığı sürece yerdeki yağmurdan ayaklarınız ıslanmaz. Şu şekilde şu pozisyonda giderken tehlikeli mi? Biraz daha tehlikeli tabii. Hani dikkatli olacaksınız. Ve ayaklarınızı bu şekilde kullanıp soğuktan da korunabilirsiniz. Biz genel olarak kaza olmuş herhalde. Geçmiş olsun. Abicim ne yapıyorsun? Evet. Son videoya gelen yorumlar şu yöndeydi arkadaşlar. Ekstra bir ayrı yorum cevaplayalım. Biz bu saati zorunlu olarak doldurmak zorunda mıyız? Hayır arkadaşlar, doldurmak zorunda değilsiniz. İsterseniz siz o gün slotunuzu takasa açabiliyorsunuz. Son 14 saat kala otomatikman slotu üstünüzden aldırabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Yarın paketiniz var. Yarın paket atmak istemiyorsunuz. Bugünden slotu tamamen kapatabiliyorsunuz. Veya son bir saat kaldı diyelim. O slotu takasa açıyorsunuz. Bir saat içerisinde takastan almazlarsa siz o slotu çalışmak zorunda gibisiniz. Ama şunu yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Çalışma saatini onayladınız, başladınız. Bir paket attıktan sonra çalışmaya devam etmek istemiyorsunuz. Vardiya sonuna kadar mola talep edebiliyorsunuz. Bu şekilde de vardiyanız kapanmış oluyor. Yani sizin üzerinize paket atmıyor. Siz de çalışmak zorunda kalmıyorsunuz.
Ben onaylandım. Yarın çantasız, punchsız, yeleksiz çalışabilir miyim? Tabii ki de çalışabilirsiniz. Merkezi olan yerde herhangi bir punch, çalışma çantası, işte yelek vesaire yok ise zaten nasıl çalışacaksın? Mecbur onlarsız çalışacaksın. İlk bir hafta, iki hafta zaten sizlere şefleriniz bu şekilde göz ardı edebiliyor yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Sen kesinlikle çantasız çalışmayacaksın anlamına gelmiyor. Sonuçta o gün senin onaylanmış ve resmi olarak çalışabiliyorsun. Onaylandıktan sonra, vergi numaranla çıktıktan sonra rahatlıkla çalışabilirsin. Kesinlikle bu iş için bir muhasebeciye ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Muhasebeci çünkü topladığınız fişleri en son değerlendirmesini yapıyor ve KDV ödeyeceksiniz veya vergi ödeyeceksiniz. Bunları düşüyor. Ona göre gider gösteriyor sizlere. Aldığınız benzin, ekipman vesaire. Bunları yorumlardan şunu da görmüştüm. Bir arkadaşım şey demiş. İstediğimiz her şeyi işte gider olarak gösterebilir miyiz? Hayır dostum, gösteremezsin. Çünkü sen Yemeksepeti'nde kuryeci olarak çalıştığın için, motorla ilgili iş yaptığın için, kurye üzerine iş yaptığın için motorun benzinini gösterebilirsin. Örnek veriyorum işte telefonunun tamirini gösterebilirsin. Sonuçta telefonu kullanıyorsun. Telefonun bakımı gösterebilirsin. İşte motorun aylık veya haftalık bakımını gösterebilirsin. Daha sonrasında aldığınız işte motor ekipmanlarını, bunları gösterebilirsiniz. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ufak tefek motora aldığınız işte aksesuardır vesaire, bunları gösterebilirsiniz. Ekstra başka bir şey gösteremezsiniz. Evi zaten şirket olarak gösteriyorsunuz. Evi aldığınız, örnek veriyorum, koltuk takımını kuryeci olarak yapamayacağın için bunu gider olarak gösteremezsin. Bu yarın öbür gün soruşturmaya girersiniz vergiden. Devlet soruşturmaya alır sizi. Bilginiz olsun. Kesinlikle bu şekilde devleti dolandırmaya kalkmayalım arkadaşlar. Yani devlet alacağını alır, bir kuruşu dahi olsa alır. Bir kuruşu verecekse bir sene sonra verir ama gene verir. Ne alacağını bırakır ne vereceğini bırakır. Aman dostum dikkat et. Hava zaten yağışlı, yerler kaygan olduğu için çok fazla hızlı gitmemeye özen gösteriyorum arkadaşlar. Kesinlikle bu tarz havalarda çok fazla özenle dikkat edin. Yani yerler jilet gibi, her an kayıp düşebilirsiniz. Yani dediğim gibi bir önceki videoda da söyledim. Hiçbir şey sağlığınızdan önemli değil arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Hızlı pakete götüreceğim diye düşüp kendini yaralama. Bir yerini sakatlama lütfen. Dikkat edin. Daha sonrasında arkadaşım şirket kurdu. Onun adına paket atabilir miyim? Atabilirsin. Ama şöyle bir şey. Arkadaşın seni işçiymiş gibi gösterip sigortanı ödemek zorunda ki sen onun adına bir işçi olarak çalışabilesin. Yarın öbür gün örnek veriyorum, arkadaşının adına hiçbir şekilde sigorta yok, bir şey yok. Kafana göre takıldığında trafik çevirmesinde dahi ceza yersin. Bu büyük bir suç.
Ve o kişinin hesabını direkt bloka koyuyorlar arkadaşlar. Kesinlikle bu tarz şeylere kalkışmayın. Yağmurlu havalarda da bu su birikintilerine çok dikkat edin arkadaşlar. Nereden ne çıkacağı belli olmuyor çünkü. O yüzden kesinlikle su birikintilerinden yavaş geçin. Hızlı geçmeyin. Bu sağlığınız açısından her zaman iyi olacaktır. Bir diğer soru da arkadaşlar, şirket kurmak istiyorum. Ne kadar ihtiyacım var? Yemeksepetinde şirket kurmak isteyen arkadaşların totalde minimum 1000 TL, maksimumda 3000 TL paraya ihtiyacı olacak. Niye? Çünkü sizin bimasraf diye bir uygulama var arkadaşlar. Buradan fatura kesiyorsunuz. Fatura kesebilmeniz adına size e-imza tanımlanması lazım. Bir yıllık e-imzayı da ortalama 400 ile 600 TL bir tutara ayarlayabiliyorsunuz. E-imza almanız lazım. Bunu PTT'den de alabiliyorsunuz. E-imza çıkartan şirketlerden de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten genelde muhasebeciler yönlendiriyor e-imza için sizi. Buraya gidin, oraya gidin, burayla anlaşmamız var. Bu daha uygun gibisinden yönlendiriyorlar. Bilginiz olsun. Daha sonrasında ortalama 300 liraya, 500 lira, 600 lira veren muhasebeciye para veren arkadaşlarım var. Ben 450 TL veriyorum. Yani ilk ayki muhasebecinizi peşin verirsiniz. Sonuç olarak hani bu da bir gider olacak. Daha sonrasında ortalama ne yaptı? 600 lira desek, 400 lira da öyle desek 1000 TL para gitmiş oldu. Vergi dairesine gideceksiniz, oraya gideceksiniz, buraya gideceksiniz, bu evrak işlemlerini halledeceksiniz. İşte online üzerinden başvuru yaptıktan sonra sizlere evraklarınız gelecek. Daha sonrasında vergi dairesine gideceksiniz. Vergi dairesine ödeyeceğiniz bir tutarlar olacak. Bunlar çok fazla tutarlar değil. Şu an hatırladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla 500 TL gibi bir tutar ödemiştim ben vergi dairesine. Daha sonrasında zaten vergi levham falan çıkmıştı. Yani dediğim gibi 1500-2000 lira. Yani maksimum 3000 TL dedik ama biz 3000 TL'yi kolay kolay bulmuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. 2000 TL, 3000 TL arası param varsa bu işi başlayabiliyorsun arkadaşım. O yüzden Yemeksepetinde şirket kurmak kolay mı? Kolay. Çalışmak kolay mı? Yani görüyorsun hava şartlarında. Bu hava şartlarında paket atmak daha zor. Yerler kaygan hani ve hava şartları kötü olduğu için hastalanabiliyorsun, yorulabiliyorsun. Bu havalarda da şöyle söyleyeyim arkadaşlar size, çalışıyorsanız eğer ki size daha fazla paket atar. Niye? Yağmurlu hava şartlarında insanlar dışarı çok fazla çıkmadığı için daha çok eve sipariş verirler ve paket oranın daha çok artar. Kazancın daha çok artar. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Bunu da değerlendirebilirsiniz. Hava şartları kötü olduğunda kesinlikle Decathlon'dan bir çizme almanız şart arkadaşlar. Ayaklarınız ıslanmaması adına ve bir balıkçı yağmurluğu tarzında yağmurluğunuz olması gerekiyor. Onlar olacak ki siz daha sağlıklı, daha korunaklı bir şekilde çalışabilirsiniz. Özellikle kuryeler için tercih ettiğiniz veya kullanmasını önerdiğiniz motor var mı derseniz kesinlikle Honda diyor. Yani bu işin tek motoru Honda diyor diyorum. 70 kuruş yakıyor. Bu motor ortalama 75 ile 85 kuruş yakıyor. Kullandığım motor RKS Cuba Pesaro 125X. Bilginiz olsun arkadaşlar. Alacak olan arkadaşlar olursa. Motor küçük duruyor ama 125X. Ve şu anda motorda iki kişiyiz. Gördüğünüz gibi rahatlıkla çıkıyoruz. Çalışma saatleri rahat. Dediğim gibi arkadaşlar, çalışma saatini anlamayan arkadaşlarımız olmuş. Çalışma saatini pazar günleri seçiyorsunuz. Seviyenize göre 7 seviye oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olarak. Birinci, ikinci seviye arkadaşlar. Birden dönmeye kalkınca çarpacak gibi hissettim. Birinci, ikinci seviye olan arkadaşlar pazar günleri öğleden önce saat 11'den sonra slotlarını seçebiliyor haftalık olarak. Üçüncü, dördüncü seviye ve beşinci seviye arkadaşlar ise slotlarını saat 2'den sonra, öğleden sonra 2'den sonra seçebiliyor. 6. ve 7. seviye arkadaşlar ise 6. seviye 4'ten sonra seçebiliyor. 7. seviyede tekrar hiç iş yapmadığı için 2'den sonra seçebiliyor. Bilginiz olsun. Sinyalimizi verelim. Yavaştan dönelim. Slotlarınızı seçtiniz diyelim. Bir haftalık full her gün, örnek veriyorum, 10'ar saat slot seçtiniz. Bu slotlarda çalışmak istemediğiniz gün varsa 14 saat kala slotu otomatikman kapatabiliyorsunuz. O günü kapatabiliyorsunuz. Yani iptal edebiliyorsunuz. Diyelim son 2 saat kala ben bugün çalışmak istemiyorum, vazgeçtim diyorsan takasa açıyorsun slotunu. Takasta o 2 saat içerisinde bir başkası almaz ise sen o slotu çalışmak zorundasın. Ama şunu yapabilirsin dostum. Slota başladın. Selfie çekiyorsun. Sen çalışma zorunluluğun olduğu için kendin selfie çekiyorsun, uygulamadan başlatıyorsun. Paket attı üstüne. O paketi alıp teslim ettikten sonra, teslim etmeden önce vardiya sonuna kadar mola talep edebilirsin. Ve vardiya sonuna kadar da sana kesinlikle herhangi bir paket atmaz. Ve sen bu gün çalışmak istemediğin için bir pakette gününü kapatmış olursun. Yani bir pakette olsa zorunlu olarak atıyorsun dostum. Eğer takası başkası almazsa ve başkası almadığı takdirde, örnek veriyorum, sen o gün slota gitmezsen ceza yiyorsun. Bilgin olsun. Seçtiğiniz slota bir hafta içerisinde 3 defa 15 dakikadan fazla geç kalırsanız bir sonraki hafta slotunuzu kapatıyor ve size slot seçtirmiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu şekilde bir ceza uygulaması var. Bunu önceki videoda belirtmemiştik. Bir hafta içerisinde 3 defa vardiyasına geç kalan arkadaşım olursa, 15 dakikayı geçecek şekilde geç kalan arkadaşım olur ise bir haftalık slotu kapatılıyor ve herhangi bir slot seçemiyor. Bir diğer soru ise ben sadece gece çalışmak istiyorum diyorsan gece çalışabilirsin. Gece örnek veriyorum 12'den sabah 8'e kadar çalışmak isteyen arkadaşım çalışabiliyor. Hiç paket atmadığında günlük olarak o gece hiç paket atmasan bile 200 TL para kazanıyorsun. Paket atsan da kazanıyorsun ama bu parayı, bilgin olsun. Eve geldiğim için videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler. Kanalıma abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.